Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2007 yılında yazmış olduğum Hayatın Farkında Olmak başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Yüce Allah her şeyi belli bir ölçüye göre yaratmıştır. Tabiatta yüzyıllardır işleyen muhteşem bir denge, hassas ayarlar vardır. Bu denge öyle harika tasarlanmıştır ki asla istatistiksel olasılıklara, rastlantılara, tesadüflere yer yoktur. Her şey kendisi için belirlenen kurala göre hareket etmektedir. Konulan bu kuralların kıyamete kadar da değişmesi söz konusu değildir, eğer insanlar evreni, tabiatı mahvetmeyecek olurlarsa. Yerçekimi kanunu, suyun kaldırma kuvvetinin bulunması, suyun 100 derecede kaynaması, buharlaşmanın olması, yağmurun yağması, rüzgarların esmesi kanunları vesaire kanunlar geçmişte de vardı, bugün de var ve yarın da inşallah olacak. Bütün bunlar aslında birer mucizedir. Bu mucizelerin insanların çoğunluğu tarafından gerektiği şekilde değerlendirilemediği maalesef görülüyor. Nitekim bütün bu ölçüleri en ince ayrıntılarına varıncaya kadar hesaplayan, yaratan ve sürdüren güç, Yüce Allah'ın eşsiz gücü ve kudretidir. Ama insanlar garip bir şekilde her gün karşılaştıkları bu ayetleri, bu mucizeleri, bu eşsiz tasarımı anlamamakta, görmezlikten gelmekte ısrar ediyorlar. Örneğin tabiattaki bu dengenin bir gereği olarak erken kalkan kırlangıç yemini bulurken acele ederek yola çıkan veya yer altına inmekte geç kalan bir solucan ona yem olmaktan kurtulamıyor. Kurulan ekolojik denge böylece devam ediyor. Yüce Yaratan her canlıya kendisini koruyacak değişik melekeler vermiştir. Kimi kabuğunun içine saklanarak tehlikelerden korunur. Kimi toprağın altındaki yuvasına iner. Kimi rengini bulunduğu ortama ayarlayarak kamufle olur. Kimi de hızlı bir şekilde koşarak düşmanın elinden canını kurtarır. İşte Allah da insanoğluna akıl vermiştir. Aklını kullanarak o tehlikelerden korunmak zorundadır. Lakin hasta ve zayıf olanlar, bu özelliklerini gereği şekilde kullanamayanlar, tedbirsiz ve dikkatsiz hareket edenler ise düşmanlarına yem olmaktan kurtulamazlar. Bu ilahi kanunun, tabiattaki ilahi kanunun bir gereğidir. Tedbir elden bırakanın yaşama şansı yoktur. Bu itibarla tedbirli ve dikkatli olmak hayvanların da yazılımlarında mevcuttur ve onlar da bu içgüdüleriyle hareket etmektedir. Ama açgözlü olan kimi hayvan, nefsinin esiri olmakta, kendisine kurulan tuzakları fark edememekte ve bu gafletinin sonucunda da yem olmaktadır başka hayvanlara. Eğer ailesinden yeterli eğitimi alsaydı, onların sözünü dinleseydi, tehlikelere karşı gereken hazırlığı çok önceden yapsaydı, belki de daha uzun yaşama fırsatını elde edebilirdi. Dolayısıyla şunu ifade edelim ki, gerek insanların gerekse de hayvanların başlarına gelen şey, kendi yapıp ettikleriyle doğrudan ilişkilidir. Herkes kendi sonunu kendi eğilim, istek, arzu ve davranışlarıyla büyük oranda kendisi belirlemektedir.
Hür iradesi sonucu erkenden yola koyulan ve yem bulmaya kalkışan acemi ve açgözlü bir solucan, onu pusuda bekleyen bir kırlangıca yem olmuşsa, solucanın kendi tedbirsizliğinin ve dikkatsizliğinin sonucunda bu gerçekleşmiştir. Kafasını kullanarak böyle solucanları bulacağını tahmin eden ve bu nedenle de pusuya yatıp bekleyen kırlangıç, tedbirini önceden alması sebebiyle hayatını idame ettirecek yemi bulmuştur. Buradan şu sonucu çıkartmamız yanlış olmayacaktır. Duygularıyla değil de aklını kullanarak konulmuş kurallara uygun hareket eden her kim olursa olsun yaşamayı hak eder. Yani açıklamaya çalıştığımız hususlar hayvanlar için nasıl geçerliyse insanlar için de aynen geçerlidir. Tedbiri elden bırakanların, çalışmayanların, üretmeyenlerin onurlu bir şekilde yaşama şansları kalmaz. Nitekim bir örnek verelim. Alkollü araç kullanan bir şoför dikkatsiz ve tedbirsiz hareket ettiği zaman ölürse intihar etmiş olur. Başkalarının ölümüne sebebiyet verirse de cinayet işlemiş olur. Bu durum gayet açıktır. Tevil hiç gerek yoktur çünkü alkollü araç kullanmıştır. Alkolün aklı giderdiği ortadayken bile bile bunu içmek, sonra da trafiğe bu aracıyla çıkmak, hem kendini hem de başkalarının hayatını tehlikeye sokmak, İslam'a da bozulmamış insan fıtratına da aykırıdır. Böyle kimseler yaptıkları trafik kazalarında başkalarının ölümüne sebebiyet verdikleri için bu dünyada da cinayetle yargılanmalıdır. Zira alkollü olarak araç kullanmak cezayı hafifletme gerekçesi olmaz. Böyle bir hukuk olmaz. Mağdur edilenlerin haklarını göz ardı edilerek meseleye yaklaşmak hakkaniyete aykırıdır. Bu itibarla konu bütün detaylara değerlendirilmeli ve haksız olan taraf bunun bedelini mutlaka ödemelidir. Kimsenin yaptığı bu dünyada da yanına kalmamalıdır. Aynı şekilde sigaranın zararlarını bile bile içmeye devam ederek hastalıklara davetiye çıkaranlar, sağlıksız bir hayatı tercih edenler, ömürlerini kendi elleriyle kısaltanlar da adeta yavaş bir intiharı tercih ettikleri için suçludurlar. Böyle kimselerin suçlayacakları kişi de ancak kendileridir. Bir insanın bütün bu tehlikeleri göre göre sigara içmeye devam etmesi olacak şey değildir. Böyle bir insanın tedbir almayarak canını tehlikeye atması büyük bir manevi mesuliyettir. Özetle, Yüce Allah'ın tabiatta koyduğu kurallara uygun hayat yaşayanlar mutlu olabilir. Aksini yapanlar ise tattıkları geçici zevklerin dışında bu dünyadan gereken haz ve lezzetleri tam anlamıyla almadan huzursuzluk ve mutsuzluk girdabında debelenip dururlar. Niçin yaşadıklarının farkında olmadan stres, depresyon, panik atak, cinnet vesaire hastalıklarla boğuşarak bu dünyadan vaktinden evvel göçüp giderler. Çare bellidir. Mutlu olmak için yapılması gereken herkesin bu dünyada niçin bulunduğunun farkına varması, bunu düşünmesi, sorgulaması, araması ve bulmasıdır. Ve Yüce Allah'ın koyduğu kurallara uygun bir hayat yaşamasıdır. Anlamlı, coşkulu, sağlıklı ve başarılı bir ömür sürerek ahirette de gerçek huzura ulaşmasıdır. Dolayısıyla insanların tabiatta yaşayan diğer canlılardan öğreneceği dersler vardır. Alacağı ibretler vardır. Kanaatimizce önemli olan ibret dolu gözlerle ve ders almasını bilerek tabiata, evrene, mahlukata bakmaktır.
Bakmasını bilenler mutlaka görecekler ve hayatın gerçek anlamının da farkına varacaklardır diyorum. Beni ilgiyle dinleyen siz değerli takipçilerimi saygıyla selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.